Geçen gün Talha bir şeyler paylaşmıştı ama tam rakamı birazdan ondan da alacağız Erdinç konuştuktan sonra. Hani bir değil, iki değil, 10 değil, 100 değil, binlerce insanımız burada paralarını kaptırmışlar. Bu holdingler geldiler bizlere dediler ki işte ya parayı yatırın size şu kadar para vereceğiz. İlk başlarda da çok güzeldi. Zaten bu sistemin çalışması için böyle yapılması gerektiğine inanıyorum ben. Talha'ya da soracağız şimdi, avukat Talha Barut bizlerle burada. Ama insanlarımız acaba neler yaptılar, neler yapabilirler? Biz o zaman diyorduk ki işte bu insanlara paranızı yatırırsanız bir gün gelir ağlarsınız. Tabii ki o zaman biz Melek'le yayın yapıyorduk. Tehditler bile aldık. Siz nasıl böyle dersiniz? Nasıl şöyle dersiniz? Buyurun efendim. İşte o gün bizi tehdit eden kişiler, o gün bize karşı çıkan kişiler şimdi paralarını kurtarmak için böyle avukatlarda, mahkemelerde koşturuyorlar. Erdinç konuştuktan sonra soralım bakalım bu olaylar nasıl gelişmiş Erdinç. Önce onu soralım değil mi? Evet sevgili Talha, kısaca nasıl oldu, ne yaptılar, geldiler. Biz zamanda bunları söylemiştik ama tepki görmüştük de ilk zamanda yayına başladığımızda. Sonradan bunlar ortaya çıkmaya başladı. Senin tahmin ettiğin kadar, şimdi net rakamları bilemezsin kaç kişi olduğunu. Ne kadar kişi Avrupa'da bu holdingzede diyelim biz onlara, holdingzede olmuşlar?
Şimdi ben o sayıları vermeden önce aslında bütün insanlığın insan hakları gününü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında çok değişik bir tesadüf oldu. Şimdi Montesquieu'nun çok güzel bir sözü var.
Evet. Evet.
Bir tek kişiye yapılan haksızlık bütün topluluğa yönelmiş bir tehdittir diyor Montesquieu.
Mutlaka. Evet.
Yani insan hakları o kadar kıymetli ve değerlidir ki ancak yokluğunda kendini hissettirir.
Hı.
Su gibidir.
Evet. Evet.
Hani olmadığında biz onun kıymetini anlarız.
Evet.
Olduğunda hiç bilmeyiz. Yani insan hakkı neymiş onu bilmeyiz. Hani bugünü biz aslında <laughs> özellikle seçmemiştik ama güzel bir tesadüf oldu. Çünkü bugünkü konu da bir mülkiyet hakkını ilgilendiren bir konu ve mülkiyet hakkını ilgilendiren konular da insan haklarına giren konulardır.
Evet. Evet.
O noktada günün anlam ve önemini vurgulamak istiyorum. Şimdi gerçekten mağdur sayısı ya da holdinglere yurt dışından para kaptıran sayısı 700 binlere kadar varıyor. Yani çünkü bu holdingler ilk başta birkaç holding olarak geldi. Daha sonra sayıları arttı. Bu kişiler halktan, buradaki vatandaştan şu şekilde para topladılar. Birincisi, yani faiz haram, biz size kar payı vereceğiz. Kar payı alacaksınız ve şirket kuracağız. Türkiye'ye çok büyük yatırımlar yapacağız. İstihdam sağlayacağız.
Evet.
Siz de paranızı değerlendirmiş olacaksınız. Paranızı istediğiniz zaman kısmen ya da tamamen geri çekebileceksiniz.
Biz kazandıkça kar payı vereceğiz ve ortaklıktan çıkmak isterseniz de veya paranızı geri almak isterseniz de geri alabileceksiniz dediler.
Hı.
Şimdi ilk zamanlar vatandaşlar temkinli yaklaştı. Hemen herkes paralarını vermedi. Bu şirketler çok büyük göstermelik şirketler açtılar burada.
Evet. Hı.
Alışveriş merkezleri açtılar.
Evet.
Ve ilk başlarda para yatıran insanlara da paralarını verdiler.
Tabii mecbursun yani önce bir hafiften ne de göstereceksin.
Yani o noktada göster.
Bakın böyle alıyor. Arada birkaç kişi de vay işte böyle kar ettik, şöyle ettik diye piyasada reklamını yaptı.
Ve kar payı da ciddi oranlarda kar payı da verdiler. Yani %10, %20, %15 kar payı da verdiler.
Evet.
Ve bizim insanımız hani al buyur kar payın burada diyerek eline para verildiğinde nakit, ha ne güzel bak kazanıyoruz diyerek o kar payını da üstüne yatırttırdılar. Yani almadılar da o kar payı da üstüne yatırttılar.
<chuckles> Evet, evet.
Hani onlar da tabii ki bazı insanlarda dini dürtüler, yani faiz haramdır gibi dürtüler. Bazı insanlarda milli dürtüler, yani ülkeme yatırım yapıyorum, ülkeme katkı sağlıyorum, ben parayı ne yapacağım zaten nasıl değerlendireceğim bunu bilmiyorum gibi düşüncelerle bu yatırımları yaptılar. Şimdi bu yatırımları yaptılar ama daha sonra bu şirketler 90'larda para toplayan bu şirketler 2000'lerde bir takım sıkıntıya girdiler.
Tabii.
Ekonomik sıkıntıya girdiler veya özellikle ekonomik sıkıntıya sokuldular. Para alamayan vatandaşlarımız bu paralarını, kar paylarını alamayan vatandaşlarımız ana paralarını istemeye başladılar.
Hı.
Ana paralarını alamayınca Almanya'da davalar başladı. İlk davalar Almanya'da başladı, Türkiye'de değil.
Evet. Evet.
Çünkü bu şirketlerin Almanya'da da Aktiengesellschaft dediğimiz anonim şirket statüsünde şirketleri vardı.
Evet. Hı.
Ve bu davalar kazanılınca bu şirketler baktı ki gerçekten durum vahim. Buradaki şirketleri insolvens yaptı, iflas gösterdi ve paraları bir şekilde Türkiye'ye aktardı. Ama aktarırken de bunu yasal yollardan yapmadılar.
Evet. Çanta çanta.
Çanta çanta götürdüler.
Tabii.
Hatta bazı havalimanlarında denetimlerde bazı çantaların açıldığı, içinden milyonlarca euro para ve ziynet eşyalarının çıktığı ve bu durumun da emniyet tarafından tutanak altına alındığı tutanaklarımız var bizim bu konuda.
Evet. Evet. Evet.
Elimizde var bu tutanaklar. O tarihlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi araştırma komisyonları kurdu. Bu şirketlerin aslında bir şekilde halkı dolandırdığı noktasında tespitlerde bulundu. Sermaye Piyasası Kurumu o tarihlerde raporlar sundu ve gerçekten insanların mağdur edildiği noktasında bir takım raporlar sundu. Bu raporlar da elimizde mevcut ama özetlemek gerekirse konunun tarihi ve bugüne gelişi bu şekilde.
Evet. Peki hemen kısacık bunu Erdinç bir Almanca olarak özetle istersen çok kısa bir şekilde. Yani o
Ya benim aklıma ne karıştı ya? Misal diyelim ki bu şirketler kuruldu. Bu şirketler Vatandaşla nasıl temasa geçti?
İşte belli ne derler derneklerde, belli yerlerde kişiler geldi.
Şimdi vatandaşın, yurt dışındaki vatandaşlar nerede toplanıyorsa oralarda seminerler düzenlediler. Bu cami derneklerinde düzenlediler, camilerde düzenlediler, sivil toplum kuruluşlarında ve hemşeri derneklerinde bu şekilde köy derneklerinde bu şekilde para topladılar.
Evet, köy derneklerinde.
Yani gerçekten çok değişik bir akımdı ve mağdur sayısı o kadar fazla ki ama maalesef 700 bin kişi.
Kaç kişi senin bildiğin ne kadar tam? 700 bin kişi Avrupa'da.
Evet. Ve bunlar maalesef seslerini çıkaramıyorlar, duyuramıyorlar.
Biliyorum, biliyorum.
Neden? Bakın ben dün bir paylaşım yaptım sosyal medyada. Hemen bir dinleyici altına kerizlere iyi olmuş gibi bir yorum yaptı. Şimdi biz olaya bu bakış açısıyla bakarsak bu zaten sesini duyuramayan insanlar iyice sinecek, korkacak ve çekilecek.
Olur mu öyle? Olmaz. Tabii. Tabii.
Yani çok aileler dağıldı. Eşler sen çocuğumuzun rızkını gidip başkalarına yedirdin diyerek eşlerini terk etti.
Evet.
İntihar edenler oldu.
Doğru.
Hani öyle bir yuvalar yıkıldı ve insanlar kredi çekerek para yatırmışlar.
Yuvalar yıkıldı ya. Biz biliyoruz ya.
Ne kadar paradan konuşuyoruz burada? 1 milyon, 2 milyon, 100 milyon,
Yok.
Kaç milyonlar,
1 milyar.
Şimdi açıkçası milyarlarca euro bir paradan bahsediyoruz.
milyar eurolar.
Şu anda bir kanun çıktı. Birazdan ona da değineceğiz. Yani o kanun mesela milyonlarca euro değerinde davayı düşürecek. Yani milyonlarca euro dava aşamasına gelen milyonlarca euro değerinde bir hukuki uyuşmazlık var.
Evet.
Ama aslında toplanan para çok daha fazla.
Evet.
Milyarlarca euro değerinde bir para var.
Erdinç,
Ama nereye gitti? Yani var olan bir şey yok olması imkansız gibi bir şey.
işte yok ederler.
Nereye gitti bu?
Buharlaşabilir bazen. Zarar ettik.
Bu şirketlerin %90'ı kapatıldı. Değişik yollarda yakınlarının üstüne veya başka yerlere, yurt dışına paraları çıkardı. Ayakta olan birkaç şirket var. O şirketler de şu anda ticaret yapıyor. Yurt dışında çok büyük işler yapıyor.
Evet, isimleri değişti sadece. Erdinç bir çevirsen bir müzik arası yapalım, ondan
İsimleri değişti.
Ya benim aklıma o zamanları bir beyefendi vardı.
sonra devam edelim. Evet. Evet.
Elinde bir tane Aktenkoffer, bu hani o çantasıyla dolaşırdı Bekir Bey.
Evet. Çantayla.
Herkes bilir o ismi Hamburg'da zannedersem.
Evet.
Yok şurada şey açacağız. Yok şurada Türk bakkal açacağız. 3 katlı. Yok şunu yapacağız. Yok bunu yapacağız. Çok dolaşırdı. Ama ben zaten adamın yapacağına inanmıyordum.
Tamam, sen inanmıyorsun da öyle yerlerde.
Ben inanmıyordum. Çünkü adam ya akıl var, beyin var. Ya adamın kahvesini ben ödüyorsam bu adam nasıl açacak Türk bakkalını?
Peki sen çevir de ben sana ondan sonra anlatacağım reklam arasında. Devam ediyoruz. Şimdi o kadar mesaj geliyor. Tabii ki insanlar Yüz binlerce eurosunu yatırdığı zaman birdenbire ya ben yatırdım dediğinde biraz önce sevgili Talha Barut'un da dediği gibi işte ya şöyle görür, kötü görmeyin. Yani aldatılabiliyoruz. Hepimiz insanız, hepimizin başına gelebilir. Ama bu durumdan bizi kurtarması gereken kişiler bizim seçtiğimiz siyasetçiler olmalı diye düşünüyorum. Ben her zaman o şekil bakarım olaya. Bunların bu sistemin içinde nelerin olduğunu çok iyi görüyorlar siyasetçiler. Biliyorlar sonunda neler olacağını, göz yumuyorlar. Çünkü o an onlarla bir alışverişleri varsa göz yumuyorlar. Ya da işte davalar şöyle oldu, böyle oldu. Şu anda da yeni çıkan yasayla benim gördüğüm kadarıyla, okuduğum, takip ettiğim kadarıyla bu kişileri sevgili Talha bir şekilde kurtarmaya çalışılıyor. Yeni çıkan yasalar bu holdingleri kurtarıyor. Vatandaşların yanında değil, holdinglerin yanında diye düşünüyorum. Ne diyorsun bu konuda?
Şimdi şöyle, vatandaşların bir takım avukatlarla beraber 20 yıllık bir hukuk mücadelesi var.
Evet.
Bu hukuk mücadelesi son birkaç yılda meyvelerini vermişti ve artık emsal kararlar çıkmıştı ve bu davalar kabul ediliyordu.
Hı, hı, hı. Evet.
Geçtiğimiz cumartesi günü bir 7194 sayılı bir kanun çıktı.
Evet.
Bu kanunda açıkça kanunun 41. maddesinde geçici madde 4 bir madde var. O da bu davalarda karar vermeye yer olmadığına dair karar verilecek. Üst mahkemede olanlar dahil olmak üzere bu davalar düşürülecek şeklinde bir kanun çıkarıldı.
Evet. Evet.
Bu kanun yaklaşık 3000 tane davayı doğrudan etkileniyor. Şimdi biz etkiliyor.
Anında etkiliyor yani.
Biz az önce hani yüz binlerce mağdur var dedik ama bunların hepsi dava açmadı.
Tabii.
Bu davayı açıp kazanan, hani 10 yıl önce bile olmuş olsa açmış, kazanmış, üst mahkemede sırasını bekleyen davalar var ve bunlar kazanmışlar, icraya vermişler.
Evet.
İcra dairesine holding parayı yatırmış, para blokeli. Hani karar kesinleştiğinde, rechtskraftig olduğunda parayı tahsil edebilecek. Şu anda bu şekilde 155 milyon TL bir para var icra dairelerinde.
Hı. Hı.
Bu kanunla beraber bu davalar henüz kesinleşmediğinden dolayı tekrar mahkemelerin önüne gelecek davalar ve davada karar vermeye yer olmadığına dair karar verecek ve bu şekilde davalar düşürülecek. Davalar düştüğünde de holding yatırdığı o 155 milyon lirayı geri alacak.
O paralar. Evet.
Bu holdinglerden sadece biri. Yani biri.
Evet.
Özellikle bu holdingi örnek vermemizin sebebi de hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonda görüşmeler yapılırken sadece bu holdinglerden bir holdingin yönetim kurulu başkanı davet ediyorlar. Onu dinliyorlar.
Hı.
O da eski bir bakan, eski bir siyasetçi. Onu dinliyorlar.
Evet.
Onun görüşlerini alıyorlar.
Fakat mağdurlar ne diyor?
Hı.
Mağdur avukatları ne diyor? Bu konuda herhangi bir görüş ve düşünce dinlenmiyor.
Hı. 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 Evet.
Olay nereye gider? İnsanların ne gibi zararı olur? Buna bakılmıyorlar.
Evet.
Üç tane organ vardır demokraside. Hepsi birbirinden ayrı çalışması lazım.
Evet.
Ama burada iki tane organ kafa kafaya verip çalışmış gibi bir görünüm görüyorum ben.
Evet. Evet.
Öyle bir şey var mı?
Şimdi aslında demokrasinin en temel ilkelerinden biri kuvvetler ayrılığı ilkesidir.
Evet.
Yasama, yürütme, yargı birbirlerinden ayrı güçlerdir. Birbirlerine müdahale edemezler.
Evet. Evet.
Şimdi burada kanun yapma yasamanın görevi. Yasama bir kanun yapıyor. Fakat anayasanın 138. maddesi şunu söylüyor. Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılması ile ilgili soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya herhangi bir beyanda bulunulamaz. Dolayısıyla hakimlere, savcılara hiç kimse emir ve talimat veremez.
Evet.
Yani 138. maddeye de bir aykırılık teşkil ediyor. Çünkü yargının konusuna giren bir husus yasama tarafından kanunla düzenleniyor ve mevcut davalarda nasıl karar verilmesi gerektiğine ilişkin özel bir madde konuluyor. Yani bizim tabii ki hani bir sonraki aşamada neler yapılacağı noktasında, neler yapılması gerektiği konusunda açıklamada bulunacağız ama hani burada ben anayasanın 138. maddesi, 35. maddesi, 36. maddesine bir aykırılık görüyorum bu mevcut kanunda.
Evet. Peki, ablacığım sana siz bu şirketlere hiç para yatırdınız mı?
Biraz biz de sonradan yatırdık kaçan trenin arkasından, çok değil de.
Evet.
Ama yani mağdur olanları koruyacağı yere mağdurları tepmelemeye çalışıyor.
Çok, evet.
Oy zamanı geliyorlar burada oy istemeye.
Evet.
Biraz insanları düşünsün.
Evet.
Hep firmanın bir tek firmayı düşünüyor, 70 bin kişiyi düşünmüyor.
Evet. Peki siz bu kişilerin tanıdıklarınızın içinde de çok paralar yatıran var mı bildiğiniz?
Var olanlar çok.
Mesela ne kadar yatırdılar? 5.000, 10.000 euro falan.
Daha çok yatıranlar var.
Ne kadar bir rakam verebilir misin?
100 bin daha fazla duyduğumuzlar var. Görmedim de daha fazla. Daha fazla bile yatıranlar var.
100.000 euronun üstünde paralar yatıranlar var diyorsunuz. Peki.
Evet.
Size ne dediler?
Bunları ama bizim hakkımızı arayacağı yere bizim hakkımızı kanun değiştirip insanların hakkını yiyorlar.
Tabii. Heh, evet.
Yani bu bir Türk devletinin kanununa aykırı bir şey.
Doğru söylüyorsun. Evet, doğru söylüyorsun ve bu konuda da sonuna kadar davanızın peşinde gidin derim.
Gidiyoruz biz, verdik ama 5-6 sene oldu, avukattan bir şey çıkmıyor. Türkiye'de takılıyor işte.
Evet, biraz önce Talha'nın dediği gibi anında bir yol tıkanıyor, değil mi? Peki biz soralım bakalım Talha Barut'a neler yapabilecek bu insanlarımız diye, tamam.
Evet tabii burada oldu.
Hadi görüşürüz, geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Haydi hoşça kalın.
Das
Şimdi biraz önce arayan ablamız gibi bir sürü insan var. Herkes cesaret edip de ben paramı kaptırdım diyemiyorlar. Bu insanlar ne yapmalı sence? Şu anda ne yapmalılar? Bize kısaca hemen bunu tak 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 söyle ki dinleyicilerimiz ya bunu biz kurtaralım. Yani en azından ha bazıları diyor ki işte biraz önce sen de dedin bunun olayı kerizlikle merizlikle alakası yok. İnsanların duygularını kandırmak bu ya. Bunu ne yapsınlar? Bana onu söyle.
Şimdi bugüne kadar mahkemeler ortak olmadığına dair karar verip parayı iade ediyordu. Faiziyle beraber iade ediyordu.
Heh.
Bundan sonra bu kanun özel olarak artık ortak olmadığına dair karar verilemez diye özel bir kanun yapıldığı için farklı şekilde dava açılması gerekiyor. Açılmış davalarda ıslah edilerek yeniden düzenlenmesi gerekiyor. O da şu, şimdi bu kişilere başta para toplarken hisse senedi satmışlar ama verdikleri para oranında hisse senedi vermemişler.
Evet. Hmm.
Mesela 40 mark, 80 mark yatırıyorsunuz, size 3 lira 6 liralık bir hisse senedi veriyorlar.
Aa.
Burada bir aradaki, yani tamam kanun bu şekilde ortak olmadığına dair karar verilemez diye bir karar vermiş, hüküm vermiş. O zaman vatandaşlar olumlu tespit davası dediğimiz bir dava açacak.
Hmm.
Diyecek ki tamam ben bu şirketin ortağıyım ama başta verdiğim para verdiğim kadar kayıtlara geçirilmemiş, verdiğim kadar borsaya kote edilmemiş. Benim verdiğim para kadar bana hisse senedi verilsin. Yani buradaki aradaki farkı ben istiyorum şeklinde dava açarlarsa bu yeni çıkan kanunun dışına çıkmış olurlar.
Hı hı. Evet, tabii. Evet.
Yani bu yeni kanun çünkü özel olarak ortak olmadığına dair karar verilemez diye çıkmış. O zaman tamam ben bu şirketin ortağıyım, bana gerçekte hissem kadar verilsin, borsaya kote etsinler. Borsada da burayı satarak gerçek değerlerini satış ile almaya çalışsınlar.
Evet.
Yani burada yapılabilecek başka hiçbir yol yok. Ha, mevcut davasını kazanmış olanlar da tabii ki oradaki bir meslektaşlarımız var. Çok uzman, bu işi yıllardır takip eden meslektaşlarımız da var. Onlar da mevcut mahkemelerle görüşerek somut norm denetimi dediğimiz, hani bir kanun çıktığında bu kanun anayasaya uygun olup olmadığının denetimi için mahkemede başvuruluyor. Mahkeme bu kanunun anayasaya uygun olup olmadığı noktasını Anayasa Mahkemesi'nden görüş alıyor.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'ne dosya gönderiliyor. Anayasa Mahkemesi gerekirse o kanunun ilgili maddesini iptal edebiliyor.
Evet. Bozabiliyor.
Mülkiyet hakkına ihlalinden kaynaklı.
Hı. Hı hı.
Şayet iç hukuk yolları tüketildiği halde bir sonuç elde edemezlerse en son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat ederek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin mülkiyet hakkına ilişkin maddelerinin ihlali çerçevesinde haklarını arayabilirler.
Mesela taşınacak. Hı. Hı. Evet.
Üzüldüğümüz tek şey şu: 20 yıldır süren bir hukuk mücadelesi vardı. Bu kazanılmış ve rayına oturulmuştu. Artık davalar çok kısa sürede sonuçlanıyordu birkaç yıl içinde. Sadece bu kanun bu davaların daha da uzamasına sebebiyet verecek.
Evet. Ama bu sorun yine mahkemeye verirsek çözülecek diyorsun.
Yine er ya da geç çözülecek.
Evet.
Şu anda maalesef bazı kişilerin mirasçıları bu davalara devam ediyor.
Evet.
Kişi yatıran ölmüş, kimisi kederinden ölmüş.
Evet.
Bunların mirasçıları da olsa isteyen, hakkını arayan, sonuna kadar mücadele eden kişiler bu haklarını er ya da geç faiziyle, cezasıyla, tazminatıyla birlikte alacaktır. Ben buna gönülden inanıyorum.
Peki sevgili Talha, çok teşekkür ederiz. Bugün zaman çok hızlı aktı. Ama telefon numaralarını isteyenler, bilgi danışmak isteyen eğer dinleyicilerimiz olurlarsa 63 69 33 10'dan bilgi alabilirler. Önümüzdeki günlerde bu konuyu bir kere daha kaldığımız yerden devam etmek şartıyla yapalım. Çünkü Ne derler? Gizlide kalan ve açıklayamayan, kendi isimlerini açıklayamayan insanlarımız var, vatandaşlarımız. Onlara da yardımcı olmak amaçlı bir kere daha yapacağız bu programı. Çarşamba günleri zaten Talha'nın açık kapı günü yapıyorsun, gelip danışabiliyorlar. Ama önceden lütfen bir randevu alın ki gitmeden yoğunluk oluyor. Ücretsiz danışmanlık da alabiliyorsunuz. Her çarşamba günü Talha'nın ofisinde. Önceden bu telefon numarasından bir bilgi alabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim Talha.
Ben davetinizden
Vaktin olduğunda yine hemen devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim kısa bir süre sonra.
dolayı teşekkür ederim. Yani İnsan Hakları Günü'ne de denk gelmiş olması ayrı güzel bir tesadüf oldu.
Evet.
Ben hassasiyetinizden dolayı size gönülden teşekkür ediyorum bütün mağdurlar adına.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ya.